Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali, Apple Gaming kanalının kurucusuyum arkadaşlar. Ee, ben bu kanalı yeni kurdum arkadaşlar. Ee, beni Game for Forever veya e, Ömer Gaming adlı kanaldan bilenleriniz vardır mutlaka. Ee, bu videoları zaten Camtasia'dan çekiyorum arkadaşlar. Ee, ben diken kullanmıyorum. Ee, arkadaşlar bu kanalda bu kanalda neler yapacağımızı anlatacağım bugün sizlere. Arkadaşlar bu kanalda oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, DayZ, Minecraft, Mount and Blade Warband gibi çeşitli çeşitli oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Steam'den alacağım bu oyunların çoğunu arkadaşlar. Ee, bence yani siz de yani pek her siteye güvenmeyin arkadaşlar. Ee, güveneceksiniz bence Steam'den başarılarınızla, okuldaki başarınızla falan ailenizi alıyorsa alın arkadaşlar. Son derece güvenli bir site arkadaşlar. Ben oyun aldım. Ee, Steam'den mesela şuradaki Mount and Blade'i görüyorsunuz arkadaşlar. Burada. Bunu e, aldım yirmi dokuz liraya. Şimdi hedefimde arkadaşlar DayZ var. Ee, DayZ de yetmiş dokuz lira arkadaşlar. yetmiş altı liraya düşmüştü bir ara. Ocak birde arkadaşlar daha e, düşü, düşecek arkadaşlar parası. Ee, şimdi arkadaşlar bu kanalda oyun videoları oynayacağız dediğim gibi. Ee, şey abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım iyi yorumlar verirsiniz arkadaşlar. İyi günler.